Merhaba arkadaşlar. Bugün Illustrator'da içeriğin sırasını değiştirme konusunu işleyeceğim. Eklemiş olduğumuz resimler birbirinin üzerine gelecektir. Birbirinin üzerine gelen bu resimlerin veya şekillerin, metinler de olabilir, sırasını değiştirebiliriz. Bu sıralamayı nasıl değiştiririz? Hadi gelin hep beraber görelim. 1. Önce nesneyi seçeceğim. 2. Özellikler penceresinden düzenle komutuna tıkladığım zaman burada dikkat edin, en öne getir, en öne getir, öne getir, arkaya gönder. Bakın şu ortadaki resmin arkasına gitti. Şimdi şunu bir defa yapalım. Nesneyi seçiyorum. Düzenle komutuna tıklatıyorum. Arkaya gönder. Düzenle komutundan en arkaya gönder. Yeşil en arkaya gitti. Bu defa başka bir yöntemle yapalım. Nesneyi seçtim. Sağ tuşa tıklattım. Düzenle dedim. En öne getir. Bütün nesnelerin önüne gelmiş oldu. Şimdi şu nesneyi seçeyim. Sağ tıklatayım. Düzenle diyerek en öne getir buna diyelim. Ve bakın birinci sırada bu oldu, ikinci sırada bu oldu, üçüncü sırada bu oldu. Bu şekilde nesnelerin sırasını değiştirebiliriz. Burada birden fazla nesnemiz olabilirdi. Mesela örnek verelim. Bir tane daha çizeyim. En son çizdiğim muhakkak ki en öne gelecektir. Şu anda nesnemi çiziyorum ve bırakıyorum. Şimdi şunun rengini de değiştirelim. Sağ tıklatacağım. Düzenle diyerek en alta gönder. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, eklenen resimler daima var olan resimlerin ön tarafına gelir ve ben bunun sırasını değiştirmek istediğim zaman da farenin ister sağ tuşuna basar, düzenle derim ve buradan sıralamayı değiştirebilirim. Aynı işlemi bu defa arkadaşlar buradan değil de yine düzenle diyerek buradan da yapabilirim. Peki, bundan sonraki çizmiş olduğum bir logo var. Bunun üzerinde de bazı işlemler yapalım. Hadi gelin. Örnek verecek olursam ben bu logo için bir çerçeve oluşturmuştum ve bu en alta göndermiştim. Sağ tıklatacağım. Düzenle diyeceğim. Öne getir. Şunu seçeceğim. Sağ tıklatacağım. Düzenle diyeceğim.
Bir alta gönder. Sağ tıklatacağım. Düzenle diyeceğim. En alta gönder. Şimdi şurada çizmiş olduğum dikdörtgenler var. Şunları seçersem, düzenle dersem bir alta gönder. Şunu seçip sağ tıklayıp düzenle dersem, en öne getir dersem arkadaşlar bu şekilde olduğunu göreceksiniz. Şimdi bir daha metnimi yerine getirmek istersem alttaki dikdörtgeni seçeceğim. Düzenle diyeceğim. En alta gönder. Şunu seçeceğim. Düzenle diyeceğim. Bir alta gönder. Ve eğer düzenle deyip bir alta gönder, arkaya gönder. Düzenle deyip yine arkaya gönder. Düzenle deyip yine bir arkaya gönder. Bir alta gönder. Yine buradaki bir dikdörtgenim daha var. Düzenle deyip bir alta gönder diyerek sıralamasını değiştirebilirsiniz. Bugün dersimde eklenen resimlerin, metinlerin ve şekillerin sıralaması nasıl değiştirilir bu konuda bilgi verdim. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.